Gidiyor mu? Nereye gidiyor?
Çekiyor mu?
Ya.
Yine parça
Gelmiyor mu?
Geliyor. Selamünaleyküm canlarım. Hayırlı günleriniz olsun, hayırlı işleriniz olsun. Hoş geldiniz Anaoğul kanalımıza, evimize. Vallahi ben 5-6 ekmek suladım bugün. Yuka suladım. Ondan size göstereceğim şurada katlarhana. Onu da Halil amcanız telefonu onaramadı, yapamadı.
Telefon niye onaracaksın? Kabul etmiyor.
Ondan sonra <clears throat> mayalımız yok bu hinci. Mayalı gidecek tabii zamanım yok bazlama.
Şu soğukta mayalı düşünüyor. Bak hele bir.
Özleme gittik evvel konuya bazlama. Oradan getirdiydim, ondan yedik.
Ekmek aldıracak kimseyi bulamıyorum ben.
Çarşıya gidecek kimse yok. Halil amcanız gidemiyor. Ben de yuka suladım iki üç.
Ya gidemiyorum, ne yapayım ben?
Ondan sonra görüyorsunuz satı yukası bu. Satın aldım ben bunu, kendim itmedim.
İttirdik yani.
İttirdim, satın aldım. Ekmeğin töpesi öyle kötüsü olmaz da yeter iyi. Mecbur zarı kalınca her şey iniyor. Şimdi biz acıktık. Sabah bellicik ben kar kurudum. Halil amcanıza da kıyamıyorum, hasta değil.
İndim ta aşağı, bu en tehlikeli yere ya. İşçi yere.
Aşağı bu bahçemizin o yanına bu indi ince. Komünle orada.
Yarını kim çıkaracak oraya kurunmazsa?
Bak hele yine nasıl fazlalaştı. Şuradan bu şöyle.
Niyesini göstereceğin karın ya?
Şöyle kaya doğru bak hele nasıl şey var.
Ha. Rüzgar fazla, yağıyor. Daha hiç kesilmedi ki kar. Dipiye döndü. Karın nesini ben de.
Karımız devam ediyor. Vallahi komşu komşuya gidiyor. Kar var. Şu inip çıktığımız yere gücünü süpürdüm. Süpürgenin de gücüydüm. Vallahi kollarım ağrıdı. Ondan sonra şuralarda vardı, orayı da Halil abiniz attı. O tuvalet tarafımızı da bu temizlemiş.
Ne orayı da üstünü temizledim, altı temizledim.
Hastada ne olacak? Hasta mı ne olur?
Adamı diz şeyinde ya, diz kapaklarında kar vallahi.
Yarın oduna kömüre insek hırpadan oturup donacak dedi.
Ya.
O korkuya kalktı.
Yine yağıyor.
Ama yerde alıyor, kuyuda savrur, dipiliyor.
Karda yağıyor.
Vallahi ben acıktık. Benim yemeğim ne pişireceğim derseniz.
Dün çorba pişirdiydim ben. Ebem dedem çorbası. Bismillah. Onu koydum ısınsın diye. Şimdi de ben erişte kavurdum. Gördüğünüz gibi zobada. Bunu pişireceğim.
Bir yanını ak gösteriyor, bir yanını kavrulu gösteriyor telefon.
Allah Allah.
Vallahi bak görüntüsü de bir hoş.
Göstermiyor mu?
Gösteriyor da bir beyaz gösteriyor. Görmüyor musun?
O bozulacak da.
Zaten bozulmuş bozulacağını.
Şuradan ben bir sıcak su alayım.
Bizi yarı yolda koyacak da.
Mutfağa geleceğim sen.
Soğukta ben zaten soğuğumu aldım. Bir de mutfağa mutfağa diye şey diyor. Görüntüsü de bir hoş telefonun.
Su da kaynamış.
İyi işte sana yardımcı olur. Şimdi kodunu hemen kaynar.
Tüpümüz bittiydi. Hele tüpün bir yer tüpü getirttik. Ya derse bura nasıl gireceğiz araba? Şimdi ben yemek yapacağım. Halil amcanızın acık içi çekmedi herhalde yemeğe. Acık suyundan belli.
Ya bitse de bir ben dondum diyorum. Bak daha bu sefer de tabii şeyime girdi soğuk. Burada dışarı buradan sıcak vallahi bizim mutfaktan.
Dışarı.
He.
Dışarıda dur.
Vallahi billahi diyorum bak orayı kurudum üşümedim. Burada donacağım ayaklarımla.
Allah. Allah Allah. O zaman çekme. Yoğurayım başta.
Çekmeye başladık kalan.
Su kaynayana kadar bekleyeceğim. Ondan ortaya gidelim.
Çekmeye başladık.
Kalanına bakma da çişmelerine donmasa.
Dondurmayacağım.
Çişmelerine donarsa işimiz kul.
Geceye açacağım tuvaleti. Çişmesini akacak. Yapacak bir şey yok ondan sonra. Vallahi soğuk hem nasıl soğuk.
Pek soğuk, pek.
Bugünkü soğuk daha bir devre oluyor. Bugünkü soğuk bir daha devre.
Suyumuz azıcık kaynasın şurada bir dakika oturayım. Biz bu erişteyi elimizde kestik. El eriştesi. Bak hele iyi kızargın göstermiyor.
Göstermiyor diyor ama kız televizyon mu neyse beyaz gösteriyor kıpkırmızı şeyi.
Allah Allah.
Rengini bile veremiyor.
Sobada halbuki hafif gibi kızardı. Bir iyi kırmızı ki kızartı kavurdum.
<coughs> Ben ön sıraya yeniden tutuldum bak üşüttüm. İşiker bizi üşüttü.
İnme dedim, ne oluyor?
Ne oluyorum ben onda elin yine biz inip çıkacak arkadaş. İyilik desen getirme oradan.
İnle.
Kömür gelecek mesela aşağıdan. İyi veya kötü bir iki torba çıkarıyor.
Bu ondan başka yokmuş herhalde. Kar yarın da yok diyorlardı, ben bilmiyorum da.
Ben bilmem ister.
Serpil diyordu hava raporundan şey.
İster olsun ister olmasın.
Serpil de anca paklon dedi. Nasıl basılı dedi, balkon neyim diyor.
Ora Dulda'ya verdi aldı şeyi.
Kaç gündür yağdı he. O da dün gelmiş. İyi ki gelmiş yollarına kapanmadan.
Kayık oynuyor ben bakıyorum telefonda. Her yol Konya, Antalya yolu. Konya Aksaray yolu, Aydın ne bileyim ne yolu.
Bizim radyo iptal oldu bugün.
İyi olursa ne oluyor benim canım.
Vallahi iptal oldu.
Can ya olursa ben canım önemli yani. Ben şu yol şeyde yola çıkılır da.
Evet. Çıkılmaz.
Nasıl cesaret edeceğim bindiğin araca?
Çıkılmaz, çıkılmaz.
Koca tır gidiyor baş ipini yiyip de kafasına göre.
Şey başka da radyo da bilmezler ince gayrı.
Vermese vermesinler ta o.
Ama öyle dediydi doktor, 15 gün sonra getirir.
15 güne biz şey mi yaptık doktor?
İşte tek geldiydik yine de olmadı.
Olmadı.
15 günü 2 gün geçtiydi.
Abi olmazsa olduğu kadar olsun ne yapayım. Biz canımızı yolda bulmadık. Gidecek araç, götürdüğün aracı da bulmadı.
Neyse.
Yolların hali o vaziyette.
Ya nasip değermiş.
Tuz atan yok, çiğ atan yok. He?
Nasip değermiş bu ona demek ki bak.
Olur mu canım, adam gelecek.
Vallahi şuradan bize bananlı kepçe geçti. Öyle kurumene yok. Tek şey itti.
Ağzına ne gelirse canım.
Ağzına da almıyor. Öyle
Almaz, kenarlara yığar gider iki kenara.
şey gidiyor, yol açıyor.
Ne yolu açacak canım. Buz diyor karı.
Eğer böyle yağarsa sokaklar da kapanır yine.
Öbür reis yine kar savurma makinesi getiriyordu. Gidiyordu, savuruyordu uçukların içine.
Şeye savuruyordu camlara o da.
He.
Camlara savuruyor değil mi?
O buradan bundan iyi çiğ kepçeden.
Ben bakayım suyumuz kaynar. Ben şunu pişirmeye uğraşacağım bakayım.
Karayım mı?
Ne bileyim üşüyorum diyorum ha.
Üşüyorum da yine üşümüyorum desen yalan olur.
Gel yine de
Hey!
Gel 2-3 dakika yine.
Kaynamış mı?
He.
Zaten kaynamaya yakınıdı.
Ben suyunu koyduydum. Bunun adı ne denir buna? Erişte pilavı derik biz.
Aman kış günü de böyle yinecek var, vallahi billahi yiyecek ki.
Şimdi var işte mantı makarna pişirir gibi. Şuradan azıcık şey atayım ben buna, tereyağı.
At.
Bu daha güzel.
At at. İyi olur tereyağlı.
Bu daha güzel olur.
Tereyağı da alamadık. Yok, yok herhalde kız şeyde. Buna diyeceğim diyor, senin isteğini bu karşılar diyor. Çocuk. At at o kırığı da at ya. Tamam. <coughs>
Dedim mantı pişirelim. Dedim
O nasip neyse o olur.
yine buna döndü iş.
Nasip erişteye döndü. Mantı bu değişiyor canım, mantının bir değişiği bu.
Bütün hastanede verdiler. Hoşuma gitti. Hiç yemeklerini yemediydim. Bunu yedim. Sen haberin yok herhalde.
Niye bileyim ben ya, ben ne yediğimden de haberim yok.
Halil amcamız ne yediğinden de haber olmadı. Yediyse yedi, yemediyse yemem dedi. Bunu bütün cince yağlayacak. Şöyle. Pişirmesi kolay bunun da.
Vallahi tüp ılıtmış.
Ilıtmış mı?
Mutfağı he bak.
He.
Acıcık ılıtmış yani.
Kira şeyini kırmış canım.
Kırdı yani. Halı buz gibi olmuş.
Getir şurada bir.
He?
Bakarım bir getir.
Halı bile buz gibi olmuş.
Ye canım soğuk ne olacağım?
Neresi görünüyor da diye. Kopuktan görünmüyor ki.
Kaynasın bakalım da pişince. Vallahi ne pişirecek diye şaşıyor inanın.
Pırasa da alamıyorum. Pırasa canın istiyor. Pırasa da yok.
Pazara gitmem bak. İnanıyorsanız ben 2-3 aydır bizim buraya hiç gitmem hiç.
Pazara gitmiyor biz.
Hele hele 3 aydır gitmem.
Pırasa da mı alamazdık sanki pırasa.
Can pırasa mı istedi?
He.
Şurada vardı hayatta.
Vardı da kar kollemiş.
Onun üstüne de kar yağdı. Bak.
Hayatta var kerdide de kar yağdı. Onu çıkarma mesele.
Halil amcamız boynunu gezdiriyor acıkınca. Bak pırasa istediğince işte. Başka vakitte olsa yemez. Yoğurt ıslatacağım yarına da. Yarın yemek yapacağım. Ne olacak? Oo, kuturtumundan da korkarlar.
Nasıl nohudumuş lan? Kaya mısın, taş mısın?
Nohut getirdim kilerden. Yarına da onu pişireceğim ıslatayım da akşamdan. Evvel biz tarlayı ekerdik. Koyurduk orayı. Hiç ıslatmazdı anam rahmetlik. Soğanla öldürürdü, yukarı atıverirdik. Nasıl pamuk gibi pişerdi. Vallahi. Şimdi satın aldığımızdan cesaret edemiyoruz. Pişti mi ki bu? Ben bu erişteden kesmezdim. Her sene barnak eriştesi keserdim. Yok til eriştesi, bu barnak eriştesiymiş. Özlem kızımın orada kestik. Bu adı barnak eriştesiymiş. Bu da iyi oluyor. Daha pişmemiş lan, sanki şey dere gibi.
Bu onda bunu yiyecek, ne olacak? Yaprak sardım da ben onu pişirmedim bu. Onda yarın bir gün. Yarın yemeğin yanından pişiririm. Bir gelen giden olur ona pişiririm. Çayının yanına. Mutfak soğuk diyor, halbuki soğuk da yok iyi.
Kızmış ya işte tüpün yandığı etkilemiş.
He. Turşuyu mu? Turşu çıkarayım mı?
Bilmem.
Niye?
Bundan turşu gider mi?
Dur bakalım niye gitmiyorsun? İsteyen bize yazın kurduğum turşumunu da hazır. Bundan turşu gitmez diyor. Pişti mi ki? Bunu işte pişiriyorum ya, her şeyi açtım da pişiriyorum, pişirip pişirip kesiyorum. Tüplü sacda pişirdi Serpil, biz kestik. Zaten işte piştiğinden böyle taş gibi oluyor, birbirine girivermiyor. Allah o bahçemizin tarafını gösterelim size. Görüyor musunuz o bahçe tarafını? Şuraya inilir çıkılır mı?
Ne?
Ya.
Karı görüyor musunuz karı?
Halil amcanız da sorarsanız şura düştü. O elinin yüzünün kan olduğu yer şura düştü. Şura. İnerken şuralara.
Aşağı inmemiştik.
İlk aşağı şu merdivenlerin içine tıkanmadı.
Vallahi tıkanabilirim de.
Şura düştü.
Ört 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 kapıyı.
Unuttum bak. Yok
Evin içi ıcık sıcağı var, onu da götürmesin.
Nohudu da kavrulur mu sandın? O evvelki yediklerime sayacağım. Sacda pişirip nohut kavururdum. Tandırı yakınca bazlamayı derdim.
Ekiyordu o zaman canım.
Ekiyorduk. Vallahi kuvayla ıslatırdık, onu kavururduk. Misir patlatırdık. Buğday kavurgası kavururduk. Akşamadan tandırda iş görürdük. O da iyi kokulu olurdu da. Yok. Satın alıp da kavuramazdık onu da.
Sanki camımız eti kesildi. Aslı aslan hamur. Tereyağımız da eridi bu arada. Hakiki ya, bunu Halil amcanız kendine alıyor yemeğe. Bulunmuyor da. Öyle bak şeyler de var da marketlerde. Bu doğal arıyor, doğal arıyor. İçtiysen de pişmediysen de senin işin bitti. Haydi bismillah. Görüyor musunuz bu? Erişte pilavım benim. Neyse bunu da şundan akıtayım.
Akıtma canım, özelliğini bozma be ya.
Yok ya, çok uzakıttım.
İzi var mı onu bozuyor, onun klasını, doğallığını bozuyor o ya.
Kuru iyi olmaz iyi ya. Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Ne istersen çek.
Bir hem nohut yiyorum hem çekiyorum.
Kültüründen de korkarlar.
Yok sen korkacak bir şey yok ki. Kuru nohut.
Çok evlere şöyle tepsiyle yağlanır da biz ızdık.
Ya bizimki iki iş ya.
Tut şuraya. Bunun adı erişte pilavı. Evvel buna bekmezle yerlerdi. Bir de bekmez akıtırlardı. Bekmezle de ben sevmem. Seven sever. Şuradan iki de şey alayım. Ne onun adı? Tas. Çorba koyalım.
Haydi odaya gidelim, suramızı da serelim, çorbayı da koyalım, kapatalım. Yağlı yağan Cenab-ı Allah ne
<clears throat> Vallahi öksürük yine bize yapışacak.
Hapların bitti mi?
Bitti öteki haplar. Doktorun verdiği hap bitti.
Çorbamız da şu. Dur şuraya. Ebem dedem çorbası evet. Halil amcanız istedi. Benim de aklımda yoktu da. Bir de üzümlü sütlü çorba pişir dedi. Üzümlü sütlü çorba pişirdim Halil amcanıza canlarım. Özlem süt verdiydi onunla. Sütlü çorba pişirdim. Benimki şöylecik sıcakta dursun, Halil amcanız sevmez.
Benimki soğuk olacak ya.
Seninki ılık.
Ilık. Ağzımı yakınca ben zevk almam ki ondan.
Seninki ılık öyle iç.
Yeter yeter.
Görüyorsunuz bu halenin surası. Allah'ım buna da şükür, hamdolsun. Kurban olduğum Allah ekmeğiyle kimseye sınamasın. Ben şuraya oturayım, ben bilimden pek perişan. Suyumuz da geldi. Buyurun canlarım. Kusura bakmayın, sizin de yanınızda pişiriyor, gidiyor ama bir video olsun dedik. İpiden belli çekmiyordum. Halil amcanız hasta diye. Şükürcüğü iyi oldu.
Bugün bir video çekelim dedim. Videomuzu çektik. Sona geldik sona. Ne diyelim size burada? Hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. ANAOĞUL kanalımızda kalın. Size kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Canlarım. Sizleri unutmayan Hatice teyzeniz. Haydi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Haydi hoşça kalın, dostça kalın. ANAOĞUL kanalımızda kalın.